Gerek uyuşturucu olsun, gerekse bunun ticaretini yapan kirli insanlar şunu bilmelidir ki, bu devlet aciz değildir. Ve gençliğin bu kötü adamların eline geçmesine asla izin vermeyecektir. Bu minvalde bir, uluslararası önlemlerin alınması.
Al oranın güvenliğini hemen al. Herkes sakin. Kelepçele hemen.
Sayın seyirciler, Milletvekili İsmail Karayel az önce silahlı saldırıya uğradı.
Kendisi yara almadan kurtulurken saldırganın omzundan yaralandığı bilgisi az önce elimize ulaştı.
Oğlum, hayatımı kurtardın. Bu adama iyi bakın. Bu adam benim oğlum.
Sayın Karayel, saldırı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz ne olursa olsun görevimizi yapmaya devam edeceğiz. Kimseden korkumuz yok. Bunu herkes böyle bilsin.
Evet arkadaşlar, burayı boşaltıyoruz. Buyurun arkadaşlar, lütfen.
Gel.
Dışarı, buyurun. Buyurun.
Teklifimi düşündüm.
Baba o iş biraz zor be.
Poyraz, bak sana söz veriyorum. Bütün problemlerimizi hallederiz. Oturur konuşuruz. Ama bu senden benden daha önemli.
Oğlum senden iyisi yok bu teşkilatta. Yok.
Tamam bakarız.
Aslan.
Efendim saldırganın kimliğini tespit edebildiniz mi?
Arkasında kimler olabilir?
Hayırdır? Sen gerginsin bu sabah.
Ne yapıyorsun Sadettin? Ay, ne yapıyorsun?
Rahatlaman lazım biraz. İyi görmedim seni.
Ay acıtıyorsun ama acıtıyorsun.
Şş, dur kızım, korkacak bir şey yok. Alışverişe gidiyor muyuz bugün?
Sen mi götüreceksin?
Kim götürecek başka?
Aklından ne geçiyor senin? Sadettin sende bir hal var ha. Senin aklından kötü bir şey geçiyor. Ben bu bakışı iyi biliyorum ya. Oğlumuza bir şey yapmayacaksın değil mi Sadettin?
O benim değil, senin oğlun.
Sus. Sus böyle konuşma ya biri duyacak.
Kimsenin bir şey yapacağı yok oğluna. Küçücük çocuğa ne yapacağım ben? Psikopat mıyım?
Değil misin? Bak Sadettin sakın. Sakın bir şey yapayım deme. Gider babama her şeyi söylerim. Yemin ediyorum yanarız ikimiz de.
Tamam be tamam. Zırt pırt konuyu açıp durma, kapa çeneni. Hadi bekliyorum aşağıda.
Ay iki günde büyüyorlar ya, insan <laughs> şaşıp kalıyor. Kocaman oldu bile değil mi?
Hmm.
Ay Sadettin. Ne bakıp duruyorsun aynadan arkaya ya? Ne, biri mi var?
Yo.
Tamam dur, dur. Burası. Sadettin burası dur. Hadi gelmiyor musun?
Yok sen git, ben bekliyorum.
Allah Allah.
Dikkat edin hanımefendi.
Allah kahretsin. Songül, iyi misin?
Az kalsın çarpıyordu manyak.
Yok sen merak etme, aldım ben plakasını.
Çok korktum Sadrettin.
Korkma hayatım. Sağ ol birader. Karımın hayatını kurtardın. Hadi gel. İyisin değil mi? Lan gerizekalı. Anladı Songül her şeyi. Beyinsiz. Neredeyse seni benim tuttuğumu bile anlayacaktı. Bir boku beceremedin lan gerizekalı.
İnanamıyorum ya. Resmen beni öldürmeye kalktı. Hayvan herif. Hayvan herif. Ama sen dur. Sen dur Sadrettin. Bunun hesabını çok kötü ödeyeceksin sen.
Songül. Songül az getir Hasan'ıma.
Bir sen eksiksin. Geliyorum babacığım.
Ah. Ah. Aman aman aman. Torun sevmek de bambaşkaymış be. İnsan iki saat görmeyince özlüyor.
Baba hoş geldin.
Eh, ne yaptınız?
Hiç ne yapalım, çıktık alışveriş yaptık biraz.
İyi, güzel. Ee, yaramaz bir durum yok değil mi?
Yok babacığım. Ne yaramazlığı olacak.
Çalışıyor musun yoksa? Ha? Ne yapıyorsun sen? Gülüyor musun? Ha? Hasan mısın sen? Hasan mısın sen? Hasan.